UmutlaYeniden programına hoş geldiniz. Onur BEYAZTUNÇ, psikolojik danışman, Ulaş Kondakçı, psikolog arkadaşımız. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Samandağ İlçe Sağlık Müdürümüz Sayın Özgür Paşa bizimle beraber. Çok önemli bir konu konuşacağız bugün. Ben öncelikle Özgür Hocam'ı biraz anlatmak istiyorum. Deprem sonrası süreçte Samandağ'daki halkımıza ciddi anlamda yardımları dokunan bir isim kendisi. Bunun için de çok teşekkür ediyoruz hocam. Gerçek anlamda elinden gelen her şeyi yaptı ve dokunmadık kimse özellikle yardım anlamında bırakmadı. Kendilerine bu yüzden çok teşekkür ediyoruz hocam. Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Sizinle program yapmak bizim için çok önemli.
Hoş bulduk, sağ olun hocam.
Ne demek istersiniz? Öncelikle hoş geldiniz.
Hocam öncelikle davetiniz için size ve Ulaş Bey'e teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun. Konu önemli bir konu. Bu tarz bilgiler paylaşıldıkça farkındalık yaratılabilir.
Evet. Bilinçlenmeyi amaçlıyoruz zaten. Sizler de, sizlerin sayesinde de inşallah daha bilinçli bir noktaya geleceğiz. Bugünkü konumuz akılcı ilaç kullanımı. Maalesef ki toplumumuzda bu konuda bir bilinçsizlik var. Yani biz ilaçları leblebi gibi kullanıyoruz. Bilinçsiz bir şekilde kullanıyoruz. Çok yanlış kullanıyoruz.
Maalesef.
Bu konu özellikle değinilmesi gereken bir konu. O nedenle ilçe sağlık müdürümüz bize bu konuda bilgi verecek ve bizi aydınlatacak. Hocam öncelikle ilk soruyla başlamak istiyorum. Akılcı ilaç kullanımı deyince akla ne geliyor hocam?
Hocam akılcı ilaç kullanımı uygun ilacın kişinin klinik bulgularına ve bireysel özelliklerine göre uygun dozda ve uygun sürede düşük maliyetle ve kolay temin edilebilmesi programının tümüne akılcı ilaç kullanımı denebilir.
Akılcı ilaç kullanımı. Yani burada vurguladığınız şey uygun dozda ve uygun bir şekilde. Yani maalesef biz bunu çok aşıyoruz aslında. Yani almamız gereken dozun çok üst ya da çok altında ilaç alıyoruz. Bu da bilinçsiz kullanımı teşvik ediyor. O zaman şöyle devam edelim hocam. Akılcı ilaç kullanımının amacı nedir değerli hocam?
Bir cümleyle özetleyeyim hocam. Bilinçli ve doğru akılcı ilaç kullanımının temel amacı toplum sağlığının korunmasıdır.
Evet, toplum sağlığının korunmasıdır. Çünkü bilinçsiz bir şekilde kullanıldığı zaman zaten ciddi anlamda da sıkıntı oluyor.
Ya dediğiniz gibi aslında hocam hani toplum yani burada hocamız çok güzel bir şeye değindi. Bundan önce de hocam araştırmalar da yaptık. Araştırmalar da şunu gösteriyor. Toplum sağlığına çok fazla önemli yönde etki gösteriyor.
Ve özellikle sizin de söylediğiniz gibi ilaç kullanımı insanların kişilik özelliklerini de yansıtıyor. Hani insanların kişiliği, ahlaki boyutu ve insanların kendini geliştirme, gelişmiş ülkelerle gelişmemiş ülkeler arasındaki farkı da gösteriyor. Sizin bir sorunuz vardı hocam.
Evet, şöyle akılcı olmayan ilaç kullanımının sonuçları nelerdir hocam? Bunun mutlaka sonucu oluyor.
Şimdi tabii ki hocam, uygun olmayan, akılcı olmayan ilaç kullanımlarında hastalık sayısında ve hastalığın şiddetinde artış olabilir. Ölüme kadar götürebilecek sonuçlar doğurabilir. Yan etki artacaktır bu durumda. Bunun dışında ülke ekonomisine bir yük oluşuyor.
Evet.
Hastaların geç iyileşmesi iş gücü kaybına da yol açabiliyor.
Neden oluyor?
İnsanların günlük işleri aksayabiliyor.
Evet.
Verimliliği azalıyor. Bunun dışında yine temel ilaçlara ulaşmada güçlük çekilebilir.
Sıkıntı çekiliyor. Evet.
Tabii ki ilaçlar düzensiz ve uygun olmayan bir şekilde kullanılırsa kaynaklar tükenecektir. Bir süre sonra temel ilaçlara bile ulaşmakta güçlük çekilebilir.
Kaynaklar tükeniyor. Evet.
Yine uygun olmayan antibiyotik kullanımlarında direnç de gelişebilecek sıkıntılardan biridir.
Gelişir. Ona birazdan hocam onu size soracağız zaten, en önemli konulardan bir tanesi bu. Antibiyotik kullanımı. Onu en sonunda soracağız size. Şeyden bahsettiğiniz hem ülke ekonomisine zararı oluyor hem de insanların geç iyileşmesine sebebiyet veriyor. Uygun dozda ve uygun olmayan ilaç kullanımı. Doğru mu hocam? Yani hani bu anlamda siz ne dersiniz?
Ya benim burada psikolojik açıdan değerlendirirsek eğer insanların ilk etapta kendilerini iyi tanıması gerekiyor. Yani insanların bir kere kendini iyi tanıması ve nereye nasıl başvurması gerektiği. İlaç kullanımının fazla sebeplerinden bir tanesi dediğiniz gibi özellikle bilinç, yani kişiler, insanların bazı şeyleri araştırması gerekiyor. Hocamızın da söylediği gibi sadece ilacın yazılmasından sonraki süreç de çok önemli. Teknoloji çağındayız. İnsanlar araştırabilir, uzmanlara başvurabilir, doktorlarımıza başvurabilir ve bu bağlamda aslında Samandağ ilçesinde biz şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Evet.
Bir müdüre, bir herhangi birine ulaşmak istediğimiz zaman çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz.
Evet.
Bu da çok önemli.
Özellikle ben bunu Özgür hocamızda aynen çok çok büyük
Yani Özgür hocamız için örneğin büyük bir nimet bizim için.
Sağ olun.
bir nimet. Gerçekten çok rahat ulaşılabilir ve herkes için elinden geleni yapıyor.
Çok sağ olun hocam.
Yani eskiden olsa mesela derdik ki işte ilçe sağlık müdürüne ulaşmak o kadar kolay mı? Ama gerçekten Özgür Paşa, Doktor Özgür Paşa ile beraber ciddi anlamda bir telefonumuz kadar yakınız.
Sağ olun hocam.
Bir telefon kadar yakınız ve sadece biz değil bütün toplum.
Kesinlikle.
Özgür hocamızla iletişim halinde, hocamız da elinden geldiği kadar gece saat kaç olursa olsun ben bizzat şahidiyim. Hocamız elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu konuda da dediğiniz gibi çok şanslıyız. Böyle bir müdürümüz var, ilçe sağlık müdürümüz var ve diğer doktor arkadaşlarımız da bu konuda çok istekli ve bilinçli yani.
Yani evet, hem şanslıyız ya öyle. Bir de dediğiniz gibi hocam bir diğer açıdan bakarsak ya sonuçta ilçe demek İçinde hem olumlu yandan olumsuz şeyler de var içerisinde. Çözüm üretebilmek de büyük bir avantaj. Yani insanların birebir içinde olmanız da güzel. Biz Onur hocamızla birlikte insanlara sorduk. Örneğin ne düşünüyorsunuz diyerekten. İlçe Sağlık Müdürlüğü ile ilgili herhangi bir problem söz konusu değil. Çünkü problemlerine direkt ulaşıldığına dair bir bilgi de aktardılar bize.
Evet.
Bu da bizim için çok iyi. Biz de bir Samandağlı olarak bunun olması bizim için büyük bir avantaj.
Evet. Büyük bir şans aynı zamanda.
Evet.
Peki hocam, akılcı ilaç kullanım ilkeleri konumuza dönecek olursak nelerdir?
Sağ olun.
Yani biz ilaçları kullanırken hangi ilkelere göre kullanmamız gerekiyor? Ne demek istersiniz?
Hocam şöyle, en başta dediğim gibi doğru ilaç olması gerekiyor. Doğru ilaca zaten hekim karar vermeli.
İnternetten değil.
İnternet <laughs> değil veya dost tavsiyesi, evet.
Yani şu anda oluyor ya, şöyle şu ağrılarım var, internete bakıyor.
Yapay zeka özellikle.
Dost tavsiyesi şeklinde uygun değil hocam.
Evet, yapay zekaya soruyorlar mesela.
Evet, o da uygun değil.
Evet, bu çok fazla, evet, önemli.
Doğru ilaç, doğru dozda, doğru sürede, uygun uygulama yoluyla, e, evet, yeterli sürede ve ucuza mal edilerek kullanıldığı zaman
Evet. Doğru uygulama. Evet.
etkin, ilkeli bir doğru ilaç kullanımı yapılmış olur.
Evet. Yani doğru bir teşhisle beraber, doğru ilacın alınmasıyla beraber ve doğru doz kullanımı bahsettiğiniz gibi.
Evet hocam.
Peki bu kullanımda sorumlu taraflar kimler hocam? Yani
Şöyle ki hocam, dediğim gibi ilacın kullanılıp kullanılmayacağına, kullanılacaksa hangi ilacın uygun olduğuna hekim karar vermeli.
evet.
Bundan sonraki aşamalarda da eczacı, diğer sağlık personelleri, hastanın kendisi, hastanın yakınındaki bireyler, üretici, medya ve düzenleyici otorite.
Bunun taraflarıdır.
Evet, onların da sorumluluğu var. Şöyle biraz daha açayım. Mesela eczaneye gidildiği zaman ilacı verirken, hekimin reçete ettiği ilacı verirken orada uygulama yolunu, uygulama süresini, dozunu, gelişebilecek yan etkileri, hangi yan etkilerin geliştiği durumlarda hekime başvurulması gerektiğini iyi bir bilgilendirme ile anlattığı zaman kişiler ilacı daha uygun ve daha doğru bir yolla kullanabilir.
Evet. Evet, evet. Bu çok önemli. Yani gidilen eczanenin, eczacının bu konuda vatandaşa doğru bir bilgilendirme yapması gerekiyor. Yan etkilerinin neler olduğunu ya da nasıl kullanması gerektiği konusunda da bilgi vermesi gerekiyor.
Aslında merak ettiğimiz şeylerden, yani insanların burada takıldığı nokta hocam, sizin nacizane fikrim.
Uzmanımız ne kadar ilaç kullanması gerektiğini söylüyor da kutunun içerisinde de diyelim ki 30 tane tablet var. Ve genelde bizim insanımızda en çok rastladığım şeylerden bir tanesi hani kutuyu bitirmeyi tercih ediyor. Sizce hani bu doğru mu? Hani hekim ona böyle bir haftalık bir periyot verirken 7 2 tane ilaç kullanmasını söylerken insanımız kutuyu bitirene kadar bazen devam edebiliyor.
Evet. Ya da tam tersi oluyor.
Ya da tam tersi de olabiliyor.
Hafif kendini iyi hissettiği an bırakıyor ilacı. Doğru mu hocam?
Doğru hocam. Zaten burada uygun olmayan kullanım yöntemlerinden bahsediyoruz.
Evet. Zaten kullanım şekilleri aynen.
Uygun olmayan yöntemler bunlar olabileceği gibi uygun olmayan yoldan kullanma ya da ilacı gereğinden çok daha uzun süre kullanma, daha az etki göstermeden daha kısa sürede, daha az zamanda bırakma.
Hı hı.
Kendimizi iyiymiş gibi hissediyoruz. O sırada ilacı bırakıyoruz ancak tedavi tamamlanmamış oluyor. Burada hekim de ilacı seçerken muhtemelen içindeki tablet sayısını tedavi süresine göre ayarlamaya çalışır. Ancak bunun uymadığı durumlarda da kesinlikle hekim tavsiyesine uymak lazım.
Hı hı.
Hekimin uygun gördüğü tedavi periyodu neyse onu uygulamak gerekiyor. Kendi kafamıza göre tedavi bir sonlandırmak uygun bir yöntem değil.
Değil. Yani kafamıza göre ben iyileştim bırakıyorum ya da ben iyileşmedim, doktor bana bu kadar dedi ama daha fazla kullanıyorum demek mantıklı değil.
Evet.
Uygun da değil.
Uygun değil ya da diyelim ki hekim tablet almasını söylediyse ya iğne bana daha iyi geliyor.
Sağlıklı da değil.
Eczaneden bir de iğnesini alayım, iğne yaptırayım şeklindeki enjeksiyon yaptırayım şeklindeki tercihler de uygulamalar da çok uygun değil hocam.
Uygun değil. Anladım hocam. Peki hocam, ilaç kullanımında kesin uyulması gereken kurallar nelerdir? Yani bu çok önemli bir kavram. Yani kesin olarak uyulması gereken şeyler nelerdir ilaç kullanırken?
Bunu tekrar tekrar söylüyorum hocam.
Çok önemli olduğu için size tekrar tekrar sordum.
Tedavi tedavi başlangıcına kesinlikle hekim karar vermeli.
Evet. Evet.
Hekimin uygun gördüğü ilaç kullanılmalı.
Evet.
Burada unutulmamalıdır ki tedaviler bireysel. Her ilaç herkese fayda sağlamayabilir. En başta bireysel özelliklerden bahsettik. Bunlardan biri yaş, bebeklik durumu, gebelik durumu, mevcut, tabii ki mevcut alerji potansiyelinin varlığı, önceki alerji öyküleri, kişinin kronik hastalığının olup olmaması, bir diyabetin, şeker hastalığının Yüksek tansiyonun olup olmaması, bunlar dışında böbrek yetmezliğinin veya karaciğer yetmezliğinin varlığı ilaç tedavisini etkileyecek etkenler.
Alerji durumu. Evet. Evet. Etkenler. Bu konuda bizim bu şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Hekimin sözünden çıkmamamız gerekiyor.
Evet, yani başkasına iyi gelen bir ilaç bize iyi gelmeyebilir.
Sana iyi gelmeyebilir.
Başkasına ait olan bir ilacı kullanmamak lazım.
Bu çok yapılıyor.
Evet.
Evet, maalesef bu çok yapılıyor. Evet.
Ya bu konuda peki öneriniz nelerdir? Hani ya da buradan izleyicilere ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz? Hani özellikle bu biraz taklide geçiyor hani dediğiniz gibi. Hani bir başkasının ilacını alıp kendisini kullanması.
İnsanlar bazen yorulmamak için ya da doktora gitmemek için
Evet.
<laughs> Aynen.
diyor ki işte sen mesela ne oluyor? Sohbette diyor ki ben de böyleydim, kırgınlık vardı, şu ilacı kullandım iyi geldi. Öbürü de diyor ki madem öyle ben de kullanayım.
<laughs> Aynen değil mi?
Hani işte bu maalesef ciddi anlamda sıkıntı. Doğru mudur hocam?
Doğrudur hocam. Bunun için hekime başvurmak lazım.
Evet. Ve hekimin sözünden çıkmamak.
Hekime şikayetlerin olduğu gibi anlatılması lazım. Orada hekim fiziksel muayenesi sonucu elde ettiği bulgularla gerekirse tetkik sonuçlarıyla destekleyerek, görüntüleme, radyolojik yöntemlerle destekleyerek uygun tedaviyi belirler ve ona göre bir tedavi protokolü düzenler.
Evet.
Bunun dışına çok çıkmamak lazım.
Çıkmamak gerekiyor. Anladım hocam.
Evet.
Hı hı.
Peki hocam en önemli bizim sorumuz aslında antibiyotik kullanımı. Ciddi anlamda toplumumuzda antibiyotik kullanımı çok yaygın. Ben kendi gözlemlediğim kadarıyla en ufak bir şeyde antibiyotik kullanmak istiyoruz. Doktor vermese bile evde olan fazla antibiyotikleri içmeye çalışıyoruz. Hani antibiyotik kullanımının akılcı kullanım kapsamında nasıl değerlendireceğiz? Benim gördüğüm kadarıyla tekrar söylüyorum, antibiyotiği biz leblebi gibi, çerez gibi içiyoruz. Bunun olası sonuçları neler ya da nasıl kullanmamız gerekiyor? Hani bu konuda fikriniz nelerdir hocam?
Yine akılcı antibiyotik kullanımı da çok önemli. Antibiyotiklerin bilinçsiz kullanılması bir süre sonra dirence yol açacaktır. Direnç bir mikroorganizmanın onu tedavi edecek antibiyotiğe karşı çıkması, artık o antibiyotiğin o mikroorganizmaya, mikroba karşı etkisiz hale gelmesi durumu.
Evet.
Bu durumda daha farklı tedavi seçeneklerine ihtiyaç duyulacaktır. Daha güçlü antibiyotiklerin varlığı gerekecektir. Bu da dediğim gibi hem hastalıklar tedavi edilirken zaman kaybına, diğer yandan ülke ekonomisine
Zararlı olacak.
yük olacaktır. Evet, yine iş gücü kaybı olacaktır.
Evet. Evet, bir de tedavi süresinin uzamasına neden oluyor.
Ve
Çünkü o kadar çok antibiyotik kullanıyoruz ki artık mikrop ona direnç geliştiriyor. Artık o antibiyotik etki etmiyor. Daha güçlü antibiyotik verildiği zaman bu kez diğer organlar, çünkü ilaç kullanımı diğer organları da etkiliyor belli bir süre sonra. Bu ilacın atılması doğru mudur hocam? Ve çok mesela organ yetmezliğinden tutun, doğru mu?
tabii ki, tabii ki hocam.
Ya da ne bileyim organların yıpranmasından tutun. Bu fazla ağır antibiyotiklerin tabii şeyleri de var. Dezavantajları da var. Bunu kullanmak zorunda kaldıkları zaman hekimler bunun yan etkileri de oluyor.
Şimdi antibiyotiklerin vücuttan atılma yolları var. Orada bizim eliminasyon dediğimiz onların vücutta başına gelen olaylar var. Bir süreç var. Bu süreç işlerken bazen böbrekler, bazen karaciğer veya başka organlar da zarar görebiliyor. Yani etki potansiyeli antibiyotikten antibiyotiğe değişiklik gösteriyor.
Evet.
Bunun için doktor önerisinden çok çıkmamak gerekiyor.
Evet. Hatta şöyle bir şey oluyor Ulaş Hocam. Doktora gidiyor bizim vatandaşımız. Ben kendi ailemden de hani örnek verebilirim. Antibiyotik vermediği zaman böyle çok sinirleniyor, kızıyor, diyor ki antibiyotik içmem gerekiyor.
Alışkanlık var ama yani Onur Hocam bir de Sayın Müdürüm özellikle son yani yıllarda doktorlarımız bu konuda insanları çok fazla bilinçlendirmeye çalışıyor. Yeni uygulamalarla aslında antibiyotiği elimizden geldiğince böyle bilinçli insanlar bunun doğru kullanımına yönelik çalışmalar yapıyor. Ben bunları da olumlu buluyorum. Özellikle doktor arkadaşlarımız ve dediğiniz gibi hani ilacı vermediği zaman tepki veriyor artık ama artık önceki gibi değil. Sanki böyle biraz daha biraz daha hani sanki böyle o uyarılar sanki böyle bir yer alıyormuş gibi sanki bir şeyler
Alıştı insanlar herhalde.
Evet.
düzeliyormuş gibi geldi bana ama tabii sizin fikriniz nedir onu merak ediyorum.
Yok, katılıyorum bu konuda size. Şimdi düzenleyici otorite dedim bu akılcı ilaç kullanımı taraflarından bahsederken.
Evet. Hı hı.
Orada zaten antibiyotikler şu anda reçetesiz satılmıyor. Hekime gidildiği zaman da antibiyotik yazması için ısrar etmemek lazım. Hekim uygun görürse zaten o antibiyotiği, o ilacı yazacak. Herhangi bir ilaç için ısrar etmemek lazım. Bunun dışında zaten bazı ilaçları ilgili uzman hekimler yazabiliyor, antibiyotikler dahil. Bu durumlarda da
Israrcı olmamak gerekiyor. Eğer yazmadığı zaman ısrarcı olmamak gerekiyor.
ısrarcı olmamak, evet evet, ısrarcı olmamak gerekiyor.
Çünkü zaten hekim neyin iyi gelip gelmeyeceğini çok iyi biliyor. Yani bizim kendi rolümüzü şey yapmamak gerekiyor. Yani kendimizi doktor yerine koyup işte şu ilacı ver, bu ilacı ver demememiz gerekiyor.
Bir de her uzman anladığım kadarıyla antibiyotik yazamıyor mu yoksa her uzman antibiyotik aslında yazabilme hakkına sahip mi?
Şöyle yazabiliyorlar. Hekimler antibiyotikleri yazabiliyor. Ama tabii ki bazı antibiyotikleri ilgili branş hekimlerinin yazması gerekiyor. Bazı antibiyotiklerde de Test sonucu gerekliliği mevcut.
Yani tahlil sonuçlarına bakılıyor.
Ona göre evet bizim antibiyogram dediğimiz test sonuçları var.
Yani sonuca bağlı olarak aslında ilerliyor. Çok iyi.
O test sonuçlar değerlendirilerek orada üreyen bir mikrop olmuş mu, üreyen mikrobun hangi antibiyotiğe duyarlı, hangi antibiyotiğe dirençli olduğuna bakarak hangisinin uygun olduğuna ve hangi yoldan, hangi uygulama yoluyla, hangi sürede, hangi dozda uygulanacağına, kullanılacağına o şekilde karar veriliyor.
Antibiyotiklerin çeşidine göre. Evet. Evet, karar ver.
Çok iyi.
Anladım. Kıymetli hocam, son olarak ne söylemek istersiniz?
Güzel davetiniz için ve kurduğunuz güzel cümleler için hem size hem Ulaş Hocama çok çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Konu önemli bir konuydu. Bu konuya da değinmemize vesile oldunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Asıl biz teşekkür ediyoruz hocam. Emeğinize sağlık. Tekrardan yaptığınız yardımlar ve halkımız için yaptıklarınız için çok teşekkür ediyoruz. Umutla Yeniden programı gelecek hafta farklı konu ve konuklarla devam edecek. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi günler.